Bu bisiklet hem sanal gerçeklik gözlüğüyle oyun oynamanızı hem de egzersiz yapmanızı sağlıyor. Oyundaki canavarlardan kaçarken veya ödülleri toplarken bol bol spor yapmış oluyorsunuz. Buysa güneşlik kısmına kamera ya da telefon takabildiğiniz bir şapka. Böylece ellerinizi hiç kullanmadan video veya fotoğraf çekebiliyorsunuz. Sırada normal bisikletleri elektrikli bisiklete dönüştüren yeni bir icat var. Bisikletin ön tekerleğine takılıyor. Pedal çevirirken kendini şarj ediyor. Bu şarjla da elli kilometre gidebiliyor. Maksimum hızı ise saatte otuz kırk kilometre. Bu gördükleriniz kedi köpek tüyünden yapılmış saatler. Sahipleri kendi evcil hayvanlarından çıkan tüyleri bu firmaya gönderiyor. Onlar da önce tüyleri keçeye dönüştürüyor, sonra bu keçeyle saatleri yapıyorlar. Buysa doksanlı yıllarda piyasaya çıkan ilk cep telefonlarının kopyası. Birileri tuğla boyutundaki cihazları tekrar üretip satmanın eğlenceli bir fikir olduğunu düşünmüş. Dilerseniz alıp nostalji yapabilirsiniz. Buysa benzer şekilde eskiye özlem duyanlar için daktilo görünümünde bir tablet klavyesi. Sırada ilginç bir yapboz var. Lego gibi üç boyutlu parçalardan oluşuyor. İlginç olansa parçaları bir araya getirerek bu ayakkabı modelini yapmaya çalışıyorsunuz. Buysa görünmez olmak isteyenler için tam teşekküllü bir keskin nişancı kamuflaj seti. Fiyatı seksen bin lira. Sette tüfek hariç her türden aksesuar var. Ekranda ultra teknolojik bir yatak görüyorsunuz. Pozisyonu istediğiniz gibi ayarlanabiliyor. İçinde sinemayı andıran gelişmiş bir görüntü ve ses sistemi var. Ayrıca kendi havalandırma sistemine de sahip. İşte bu da tuhaf ama pratik bir masaj cihazı. Başınıza yerleştirip düğmesine basıyorsunuz. Sonra da keyfini çıkarıyorsunuz. Bu ürün penceresi olmayan odalar için geliştirilmiş. Görüntüsü tıpkı bir pencereye benziyor. İçinde özel ampuller var. Ürün sanki camdan güneş ışığı geliyormuş gibi bir etki yaratıyor. Şişirilebilir küvetle devam ediyoruz. Bunu istediğiniz her yere kolayca kurabiliyorsunuz. Bu alet erkeklerin mükemmel bir şekilde keçi sakalı bırakabilmesini sağlıyor. Tıraş olurken sakalın üzerine kapatıyorsunuz. Açıkta kalan yerler kesilince geriye sadece keçi sakal kalıyor. Buysa iPhone için bir hoparlör. Borazana benzeyen yapısı sayesinde sesi birkaç kat yükseltiyor. Bu gördüğünüz Google'ın ürettiği Ara adındaki akıllı telefon. Modüler, yani parçalarının yeri değiştirilebiliyor. Böylece dilediğiniz şekle sokabiliyorsunuz. Buysa insanı daha da dinlendirme özelliği olan bir yatak. İçerisinde ısıtılmış bir sıvı var. Bu sayede hem yumuşak hem de ılık bir sıcaklığa sahip olduğu için adeta yüzüyormuş gibi hissediyorsunuz. Bu gördüğünüz içinde fotoğraf çekebilen bir drone olan akıllı telefon kılıfı. Fotoğraf çekeceğiniz zaman drone'u çıkarıyorsunuz. Akıllı telefonla uzaktan kumanda ederek istediğiniz gibi fotoğraf çekebiliyorsunuz. Buysa hem su altında hem de su üstünde gidebilen bir tekne. Güçlü elektrikli motorları sayesinde çok hızlı yol alabiliyor. Tek kişilik, iki kişilik ve üç kişilik modelleri var. Bu teknoloji harikası bir dövme. Deri altına yerleştiriliyor. Beraberinde bir yazılım veriyorlar. İstediğinizde dövmenin şeklini değiştirebiliyor ya da görünmez hale getirebiliyorsunuz. İşte bu da hem yatağınızı ısıtan hem de uyku ve sağlık verilerinizi kayıt altına alan bir akıllı cihaz. Günde kaç saat uyuduğunuzu, uyurkenki kalp ritminizi, vücut sıcaklığınızı ve benzer birçok bilgiyi kaydediyor. Dahası bunlara bakarak siz yatmadan önce devreye girip yatağı vücudunuza uygun sıcaklığa getiriyor. Buysa bir şey Şeyleri keserken çığlık atan eğlenceli bir mutfak bıçağı. Mesela et keserken inek gibi möğlüyor. Sebze keserken de tiz ve uzun bir çığlık sesi çıkarıyor. Bu tişörtün üzerinde tebeşirle yazı yazılabilen kara tahta benzeri bir yer var. Tebeşirle dilediğiniz deseni çizip sokakta o şekilde gezebiliyorsunuz. Bu gördüğünüz sakalları besleyen bir vitamin. İddiasına göre yüze sürüldüğünde sakalların daha çabuk ve gür çıkmasını sağlıyor. Bu bardağın özelliği ise sıra dışı görünümü. Sanki bir kurşun isabet etmiş ve o şekilde kalmış gibi duruyor. Bu da rulo haline getirilebilen elektronik bateri seti. Kolayca taşıyıp istediğiniz yerde çalabiliyorsunuz. Bu taytın üzerinde bacak kaslarını ve bağlarını gösteren anatomik bir desen var. Giydiğinizde adeta kaslarınız görünüyormuş gibi duruyor. Sırada nostaljik bir ürün var. Bu kapı otomatiği ünlü bilim kurgu dizisi Uzay Yolu'ndaki kapıların girişinde yer alan panellerin görünümünde üretilmiş. Bu gördüğünüzse içecek doldurulabilen bir Noel Baba şapkası. İçeceği kukuletasındaki hortumdan içebiliyorsunuz. İşte bu da çocuklar için eski Volkswagen marka minibüs görünümünde üretilmiş bir elektrikli oyuncak. U F O'ya benzeyen bu şeyler aslında yüzen ev. İçlerinde her türlü lüks var. Ayrıca yatılan bölüm su altında olduğu için balıklarla birlikte uyuyorsunuz. Bu bir telefon standı. Özelliği cüzdanda taşınabilecek kadar ince ve açılıp katlanabiliyor olması. Bunlarsa takanları elf karakterine benzeten elf kulağı şeklinde kulaklıklar. Bu yastığın içinde farklı renklerde yanan bir ışık kaynağı var. Işığı açtığınız zaman değişik renklerde parlıyor. Bu D N A kiti sayesinde atalarınızın kökenini öğrenebiliyorsunuz. Test kitine biraz tükürük örneği koyup üretici firmaya gönderiyorsunuz. Bir ay sonra size bir e-mail geliyor ve böylece de atalarınızın nerelerden geldiğini öğrenmiş oluyorsunuz. Hatta eğer varsa firmanın yedi yüz bin kişilik veri bankasındaki biyolojik akrabalarınızı da bulabiliyorsunuz. Bu bir çorap giyme asistanı. Çorabı aletin ağzına yerleştiriyorsunuz. Sonra da tek hamlede giyiyorsunuz. Buysa çok işlevli bir el feneri. Güçlü bir ışığı ve lazer işaretleyicisinin yanı sıra her koşulda ateş yakmanızı sağlayan inovatif bir çakmağı var. Sıra bu ilginç tasarımlı lastik atma tabancasında. Birden çok lastiği arka arkaya atabiliyorsunuz. Bu ürün Star Wars hayranlarına özel. Stormtrooper'ların kaskı şeklindeki ekmek kızartma makinesiyle kahvaltı keyfinize keyif katıyorsunuz. Bu da keza Star Wars hayranları için bir şerit metre. Serinin ünlü robotu R iki D iki görünümünde üretilmiş. Bu bir kişisel kargo robotu. Sahibini takip edecek şekilde programlanıyor. İçine eşyaları dolduruyorsunuz. Siz nereye giderseniz o da içindekilerle birlikte peşinizden geliyor. Sırada tuvaletten sonra sıkılmak üzere üretilen bir koku var. İş yerinde tuvaletinizi yaptıktan sonra bunu sıktığınızda ortalık mis gibi koktuğu için geride hiçbir kanıt kalmıyor. Bu uçuş simülatörü sayesinde adeta Süpermen gibi semalarda uçabiliyorsunuz. Sanal gerçeklik gözlüğünü takıp üzerine yerleştiriyorsunuz. Öne, arkaya, sağa, sola hareket ederek havada süzülüyormuşsunuz gibi hissettiriyor. Bu gördüğünüz cebe takılabilen mıknatıslı bir anahtar tutucu. Her seferinde anahtarı cebinize sokup çıkarmanıza gerek kalmadan buna tutturuyorsunuz. Mıknatısı çok güçlü olduğundan ağır metal eşyaları bile düşürmeden tutabiliyor. Bu ise çocuklara çizim yapmayı ve yazı yazmayı öğretmek için geliştirilen bir tür projektör.
Tablet ya da bilgisayardaki görüntüleri kağıda yansıtıyor. Siz de üzerinden kalemle geçerek becerilerinizi geliştiriyorsunuz. Bu kutu kesilen tırnakların etrafa saçılmasını önlüyor. Tırnaklar kutunun içerisinde kaldığı için hiçbir yere fırlayıp gitmiyorlar. Bu erkek ayakkabısı deriden değil. Aslında tamamen çikolatadan yapılmış. Japonya'da satılıyor. Son derece gerçekçi olduğundan ayakkabı yiyormuş gibi hissedebilirsiniz. İşte bu da yüzük şeklinde bir elektroşok cihazı. Kendinizi savunmanız gerektiğinde dokundurduğunuz kişiye binlerce volt elektrik vererek bayıltıyor. Bu da yine kişisel güvenlik amacıyla üretilen ayıcık şeklinde bir alarm. Acil durumda ipini çekerseniz yüz otuz desibel gücünde bir çığlık sesi çıkarıyor. Böylece çevrenizdeki kişilerin dikkati size yöneliyor. Bu maket dünyanın dönüşüne senkron bir şekilde otomatik dönüyor. Gerçek zamanlı olduğundan o sırada nerede gündüz, nerede gece görebiliyorsunuz. Bu ilginç ürün masa başında çalışanların egzersiz yapması için geliştirilmiş. Yere ya da masaya monte ediliyor. Yanındaki basamaklara ayaklarınızı yerleştiriyorsunuz ve oturduğunuz yerde spor yapıyorsunuz. Bu muhteşem yatı araba markası olarak bildiğimiz Mercedes üretti. Her ülkeden sadece bir kişi satın alabiliyor. Buysa Aston Martin'in geliştirdiği tekne. Lüks ve hızı bir araya getiriyor. Gördüğünüz bu modern yatsa bir diğer otomobil markası olan Lexus tarafından tasarlandı. Bu da üzerinde güçlü bir Bluetooth hoparlör olan iPhone kılıfı. Kendi bataryası var. iPhone'un sesini on kat artırarak kaliteli bir şekilde dışarı veriyor. Bu filtreli duş başlığı temiz suyla banyo yapmak isteyenlere özel. Sudaki klor ve diğer maddeleri yüzde doksan dokuz oranında süzüyor. Bu ise çocukların hayali olabilecek eski bir uçak şeklinde yatak. Ancak maalesef epey pahalı. Bunda yatabilmek için yüz bin lirayı gözden çıkarmak gerekiyor. Sırada zombi görünümlü hedef tahtaları var. İsabet ettirdiğinizde içinden boyalı sıvı, yani bir nevi zombi kanı akıyor. İşte bu da yüz dolarlık banknot görünümünde peçete. Bunlarla ağzınızı silerken çok havalı görünüyorsunuz. Bu ise uykunuzun gelmemesini sağlayan çikolata. Yüksek miktarda kafein içerdiğinden kahve içmiş gibi canlanıyorsunuz. Katlanabilen su kovasıyla devam ediyoruz. İşiniz bittiğinde katlayıp kaldırıyorsunuz. Tabii böylece bir kovaya göre çok az yer kaplıyor. Son derece ürkütücü görünen bu dev kobra yılanı aslında bir maket. Bahçeniz için bir tane alıp etrafa korku saçabilirsiniz. İşte bu da ayağınızla selfie çekebilmenizi sağlayan bir aparat. Telefonu bağlıyorsunuz, bandını ayağınıza geçiriyorsunuz. Fotoğraf çekeceğiniz zaman da uzaktan kumandasını kullanıyorsunuz. Gerisi yaratıcılığınıza kalıyor. Bu gördüğünüz minyatür bir buz pisti. Alıp bahçenize kuruyorsunuz. Donduğunda da dilediğiniz kadar buz pateni yapıyorsunuz. Bu özel paletler jipleri kar aracına çeviriyor. Kolayca sökülüp takılıyorlar. Aracınız böylece her türden karlı ve buzlu zeminde gidebiliyor. Bunlarsa şişirilebilir kar ayakkabıları. Kara hiç batmadan yürümenizi sağlıyor. Sırada kardan adam süsleme kiti var. İçindeki düğme, burun, şapka ve pipoyla kardan adamınızı epey havalı hale getiriyorsunuz. Bu giysi gördüğünüz üzere köpekler için. Köpekler bunu giydiğinde hava ne kadar soğuk olursa olsun üşümüyor. İşte bu da çatılarda biriken karları kolayca temizlemek için geliştirilmiş bir ürün. Kaydırak mantığıyla karları aşağı atıyorsunuz. Bu oje benzeri boya eldivenlerin ucuna sürülüyor.
Böylece akıllı telefonunuzu eldiveni çıkarmadan kullanabiliyorsunuz. Bu cihaz da kışın sebep olduğu bir diğer sorunu çözüyor. Arabanın buzlanan camlarını ısı uygulayarak temizliyor. Sırada konsept bir kar aracı var. Kar motosikletiyle lüks bir arabanın birleşimi gibi görünüyor. Bu ürün zenginler için. Evet, bu Lamborghini karlı ve buzlu zeminde gitmesi için modifiye edilmiş. Bu ise kar motosikletleri için üretilen bir römork. Hem yolcu hem de yük taşıyabiliyor. Bu gördükleriniz bilgisayarın U S B girişine bağlanan ısıtmalı çoraplar. Soğuk kış günlerinde bacaklarınızı sıcak tutuyorlar. İşte bu da bir yatak ısıtıcı. Çalıştırdığınızda saniyeler içinde yatağınızı sıcacık yapıyor. Bu eldiveni iki kişi aynı anda takabiliyor. El ele yürümeyi seven çiftler hemen bir tane alabilir. Bu saydam naylon giysi kışın güneşlenmek isteyenler için üretilmiş. Rüzgar geçirmiyor ama güneş ışınlarını geçiriyor. Böylece hava ne kadar soğuk olursa olsun üşümeden güneşlenebiliyorsunuz. Bu da soğuk havalara özel geliştirilen bir Bluetooth kulaklık. Hem kulaklarınızı sıcak tutuyor hem de müzik dinlemenizi sağlıyor. Buysa sokakta eğlenceli görüntüler vermeyi sevenler için. Bu eldiven ve bere ile dikkatleri üzerinize çekebilirsiniz. Karda kaymanızı önleyen pratik bir ürünle devam ediyoruz. Metal çivileri sayesinde yere sıkıca tutunuyor. Üstelik her ayakkabıya da takılabiliyor. Bu da bir diğer eğlenceli kışlık ürün. Yüzünüzü ve boynunuzu devasa bir sakalla soğuktan koruyorsunuz. Dondurma kaşığına benzeyen bu şey aslında kar topu yapma aleti. Elleriniz üşümeden mükemmel kar topları yapmanızı sağlıyor. Bu cihazsa yaptığınız kar toplarını atmaya yarıyor. İçine yerleştirdiğiniz kar toplarını epey uzağa fırlatıyor. Sırada binilebilir bir kayak var. Bisiklet gibi üzerine oturarak kayıyorsunuz. Bu ise profesyonel kayakçılar için ekstra kanat sağlayan bir giysi. Yüksek yamaçlardan kayarken veya rampalardan uçarken bu kanatları kullanıyorlar. İşte bu da sevimli bir burun ısıtıcı. Soğuklarda burnunuzun üşümesini engelliyor. Bu ürünün ismi Paper Watch, yani kağıt saat. Gerçekten de kağıda benzer bir malzemeden üretildiği için üstüne istediğiniz deseni yapabiliyorsunuz. Böylece satılan her saat farklı görünmüş oluyor. Satrançta Osmanlı ile Bizans'ı kapıştırmak ister misiniz? Osmanlı tarafında Muhteşem Süleyman, Hürrem Sultan gibi karakterler var. Buysa duvara asabileceğiniz bir akvaryum. İçindeki balıkları tablo gibi seyredebiliyorsunuz. Sırada ilginç bir kitap okuma ışığı var. Sayfanın üzerine koyup karanlıkta kitap okuyabiliyorsunuz. YouTube'daki slime videolarını izlemeyi seviyorsanız hazır slime alabilirsiniz. Ürünün farklı renk seçenekleri de var. Bunu patates cipsini çok sevenler için yapmışlar. Notlarınızı cips şeklinde kağıtlara yazabiliyorsunuz. Sigarayı bırakmasını istediğiniz kişilere bu küllüğü hediye edebilirsiniz. Özelliği sık sık öksürmesi ve arada da çığlık atması. İşte bu da tabanca görünümünde bir tuvalet fırçası. Bu vesileyle silahlar sadece tuvaletlerde olsun diyelim. Piksel art tarzı ürünleri sevenler bu gözlüğü hemen alabilir. Bunlarla sokakta gayet eğlenceli bir görüntü verebilirsiniz. Bu ise iPhone görünümünde bir tartı. iPhone marka bir telefonun üstüne basma keyfini yaşayabilirsiniz. Koli bandına benzeyen bu ürünün özelliği fosforlu olması. Mesela merdivenlere yapıştırarak güvenli hale getirebilirsiniz. Tabii burada olduğu gibi dekoratif amaçla da kullanabilirsiniz. Bu ürünün ismi elbise katlama sihirbazı. Sadece iki hamleyle tişörtleri muntazam bir şekilde katlamanızı sağlıyor. İşte bu da uzaktaki nesneleri almak için bir ürün. Uzanamadığınız yerlere ulaşıp kıskaçlarıyla alabiliyorsunuz. Bu ise kapı dürbünleri için bir çıkartma.
Yapıştırdığınızda işte böyle görünüyor. Bu bir akıllı asistan. Hava durumu, trafik, gelen mesajlarınız gibi uygulamaları var. Masanızın üstüne koyup istediğiniz bilgiye göz ucuyla ulaşabiliyorsunuz.